Oğuzhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler, biz de iyiyiz. Kısaca Oğuzhan Durukan kimdir? Sizden dinleyebilir miyiz?
Oğuzhan Durukan 1999 doğumlu. Ticaret Meslek Lisesi mezunu. Uzun yıllar resmi kurumlara reklam organizasyon işleri yapmış. 2022 yılından bu yana konut sektöründe Keynova Gayrimenkul'ün kuruculuğunu yaparak hizmet vermekte olan bir danışman. Batıkent bölgesinde hizmet veriyoruz. Ortalama 3 yıldır tamamen orada lüks konut ve yatırım üzerine 1+1, 2+1 konutlara çalışıyoruz. Bu şekilde.
Keynova Gayrimenkul olarak 2022 yılından beri Batıkent'tesiniz. Bu bölgenin son 3 yılda gösterdiği gelişimi bize kısaca bir özetler misiniz? Yani sanayi bölgelerine yakınlaşması ve artık Eryaman, Etimesgut gibi semtlerle birleşmesi. Batıkent'in geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Yani şöyle, Batıkent ufak ufak doyum noktalarına ulaşmak üzere. İstanbul yolu üzerinde zaten artık KSA dediğimiz klasik AVM konseptleri olsun, 1+1, 2+1 yatırım yerleri olsun tamamen dolmuş vaziyette. Büyük projeler 1+1, 2+1'lerde TUSAŞ, Aselsan gibi yerlere yakın olduğundan dolayı ve servis güzergahında olduğundan dolayı güzel bir yatırım bölgesi oldu. Geçen seneden bu seneye de ortalama 2 katı bir fiyat artışları yaşıyoruz. Daha da önü kesilmeden devam ediyor. Bu önümüzdeki süreçte böyle devam eder mi, etmez mi? Şu an öngördüğümüz eder şekilde.
İstanbul yolu yaklaşık son 10 yıldır popüler bir yatırım bölgesi olmaya devam ediyor. Bugün de hala Ankara'da çoğu yerde İstanbul bölgesinin İstanbul yolunda yapılan projelerin billboardlarını görüyoruz, reklamlarını görüyoruz. Bu noktada İstanbul yolu artık doyuma ulaştı dediniz. Buraya alternatif bir güzergah çizebilir misiniz bize?
Yani buraya alternatif bir güzergah şöyle, çizilmesi zor ama ve lakin Yuvaköy'ün, Susuz'un bu bölgelerin arada çevre yolu bağlantısıyla Ata Mahallesi'ne kadar tamamen birleşiyor olması tabii yeni bir güzergah kapısı açıyor. Ama İstanbul yolu dediğimiz nokta zaten servis güzergahlarından dolayı en büyük kazancı elde etmiş bir bölge. Yani bugün oradaki en büyük 1+1, 2+1'in yatırım sebebi tamamen bundan dolayı. Yeni göreceğimiz yerlerde dediğimiz gibi Yuvaköy, Susuz, Ata Mahallesi, Eryaman bu bölgelerde gelişimler olacak diye düşünüyoruz.
Batıkent Çakırlar bölgesiyle Göksu Parkı'nın birleşmesi orada ayrı müstakil bir bölge oluşturdu. Bu bölgede yatırım yapmak isteyen kişiler ya da yatırım yapmış olan kişiler neye dikkat etmeli? Ya da oradaki projelerden 1+1, 2+1 bir mülk mü almalı yoksa 4+1, 5+1 lüks bir mülk mü almalı?
Bu tamamen kişiye yönelik aslında değişebilecek bir cevap. Çünkü oturum için 4+1'de çok güzel ultra lüks 180 metrekare daireler imal edilmeye başlandı. Aradaki bulvar üzerinin sağ ve sol tarafı tamamen dolma noktasında. Daha doğrusu sol tarafı doldu. Geri kalan Göksu'ya gidişteki sağ taraf yeni yeni gelişiyor. O bölge üzerinde şu an çok güzel 1+1 AVM konseptinde yerler de var. 1+1, 2+1. Yani yatırımcı için hala 1+1, 2+1'de Alım yapılabilir. Buna uygundur bizim düşüncemize göre. 4+1'de de oturuma yeterince uygundur. Ultra lüks daireler bulunabilir.
Oğuzhan Bey, daha önce Keçiören bölgesinde bu mesleğe başladığınız, kısa bir süre sonra da Batıkent Çakırlar bölgesine geldiğinizi söylediniz.
Evet, doğrudur.
Bu iki bölge arasındaki müşteri portföyünün farkı nedir ya da bu iki bölgede de aynı pazarlama stratejileri işe yarıyor mu? Bu iki bölgenin farkını sizden dinleyebilir miyiz?
Şöyle, bölgeler arası tamamen büyük bir fark var. Keçiören'de Ovacık dediğimiz bölgeyle evet Batıkent'teki Çakırlar, Yuvaköy, Susuz dediğimiz bölgeyi bir nebze kıyaslayabiliriz. Çünkü iki tarafta da 4+1 büyük müteahhitler yapıyor. Ama Keçiören'in genel hatlarına bakarsak orayı kıyaslayamayız. Oraları eski Batıkent'le ancak kıyaslayabiliriz. Çünkü ikisi de belli bir kırsal bölümden çıkan, düşük bütçeyle ev alabilecek, yüksek kredi oranlarıyla, yüksek kredi kullanarak ev alabilecek insanların oturduğu kesimler. Ama yeni yerleşim bölgesi Yuvaköy, Çakırlar, Susuz bu bölgeye geldiğinizde bir tık daha üst kademe insanlara daha rahat satışlar yapabiliyoruz. Yani kısaca dediğimiz gibi Keçiören'in Ovacığı, Batıkent'in Yuva ve Çakırlar bölgesi, Susuz bölgesiyle eşdeğer. Eski Batıkent dediğimiz esas bu Batı merkez ilk yerleşim Kentkop bölgesiyle de Keçiören'in iç kesimlerini hemen hemen eşdeğer diyebiliriz. Çünkü bir taraf tamamen üst segment, üst seviye alım yapabilecek potansiyeldeyken diğer tarafın müşteri kesimi ve portföyü Keçiören'in %90'lık kesimine hitap eden dar gelirli ailelere daha uygun oluyor.
Batıkent Çakırlar bölgesinin sanayi bölgelerine özellikle Gimat, Ostim, İvedik gibi yerlere yakın olması bu satışlarda ve pazarlamada size daha büyük bir kolaylık sağlıyor mu?
Elbette ki sağladığı yerler oluyor. Çünkü yüksek meblağlı işler çeviren insanlar genelde firma sahiplerine hitap ediyorsunuz ve yatırım ya da konuttaki işte oturum noktasında bu insanlara bir mülk satması daha kolay. Özellikle vadeli olarak satış açtığımız yerlerde satış oranlarımızı bizim %80'lere 90'lara kadar da arttırıyor. Bunun Batıkent bölgesinde çok fazla artısını biz görüyoruz.
Oğuzhan Bey, halk arasında sürekli konuşulan, merak edilen bir konu var. Bu Çakırlar Göbek ne zaman imara açılacak acaba?
<laughs> Orada Fethi Yaşar Başkanımızın artık bizlere destek atmasını ve bir an önce bu işleri hızlandırmasını biz de bekliyoruz.
Oğuzhan Bey, bu Batıkent bölgesinde özellikle Çakırlar bölgesinde 1+1 ve 2+1 üretiminin artmasının sebebi ne acaba?
Bunun sebebi şuna dayalı. Şimdi Aselsan'ın, TUSAŞ'ın, TAİ'nin bütün merkezlerine servis güzergahı üzerinden geçiyor olması, yanında Yeni Mahalle Devlet Hastanesi'nin bulunması, ekstra güvercinlik tesisinin bulunması ve ulaşım noktasında metro ile Ankara'nın her yerine kolaylıkla gidilebiliyor olması Batıkent'te 1+1, 2+1 popülasyonunu arttırıyor.
Yatırımcısını da memnun eden bir bölge bu konuda.
Peki ortalama kiralama fiyatları, amortisman süresi Batıkent'te şu anda ne kadar?
Şöyle ortalama bir 1+1 daire aldığınızda bugünün şartlarında Batıkent'te boş hali size 25 bin lira kira getirir. Ortalama bir 1+1 daireyi de Batıkent'te 3 milyon ila 5,5 milyon arasında geniş bir skalada istediğiniz yapıda bulabilirsiniz. Minimum 22-23 bin liralardan kiraya verir. 35 bin lira 40 bin liralara kadar da kazanç elde edebilirsiniz. Bu bazda baktığınızda da bence zaten Ankara'nın birçok noktasından daha güzel amortisman süresine sahip bir bölgedeyiz.
Oğuzhan Bey, 3 milyon 3,5 milyon lira bir parası olan yatırımcı Kentkoop'tan ilk yerleşimden eski bir daire alması mı mantıklı olur? Yoksa Çakırlar bölgesinden sıfır bir 1+1 daire alması daha mı mantıklı olur?
Elimizdeki bütçe kısıtlı. Bu bütçeye göre yatırım yapmak istiyoruz. Amacımız da para kazanmak. Şimdi para kazanmak istediğiniz noktada bugün kiracı zaten ülkenin en büyük derdi oldu. Ev sahibi kiracıyla sürekli problem yaşıyor. Bana sorarsanız 3+1 almaktansa 1+1 alıp memur bir zaten bölgede oturuyorsunuz. Sürekli tayinlerin olduğu bir yerdesiniz. Her 4-5 yılda bir kiracının değiştiği 1+1'i almak daha büyük avantajlıdır. Ayrıyetten 1+1'lerin kira getirisinin amortisman süresinin zaten kısa vadede olması bizi 1+1'e daha çok iter.
Villada oturmak isteyen ya da uzun vadeli villa imarlı bir arsa almak isteyenler Batıkent'in hangi bölgesine yatırım yapmalılar?
Batıkent'te çevre yolunun üst tarafında bulunan Mebuskent Karacakaya bölgesinde hali hazırda devam eden inşaatlardan villa da alabilirler. Natamam bir şekilde alıp zevklerine göre yaptırabilirler. Yoksa ileri natamam da alabilir ya da tamamen anahtar teslim de alabilir. İsterlerse arsa alıp kendileri de yaptırabilirler. Şu an elimizde bulunan Karacakaya ve Mebuskent bölgesi var.
Oğuzhan Bey, Keynova Gayrimenkul ilerleyen süreçte şubeleşme ya da franchise gibi bir oluşuma gidecek mi? Keynova Gayrimenkul'ün vizyon ve misyonu nedir? Bize kısaca açıklar mısınız?
Şöyle, Keynova Gayrimenkul olarak bizim bundan sonraki niyetimiz Ankara'nın dört bir kapısında dört bir şubeyle tamamen büyüyüp gelişmek ve insanlara en doğru, en kaliteli hizmeti, en uygun daireyi, en uygun fiyata aldırıp kazanç elde ettirmek ve yatırımcılarımıza kazandırmak. Bu doğrultuda tamamen ilerliyoruz ve bundan sonraki süreçte de nasip olursa şubeleşme yolunda ilerleyeceğiz.
Oğuzhan Bey, buraya kadar geldiniz, zahmet ettiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun siz de.
Teşekkürler.